Merhaba arkadaşlar, bu klasik binici versiyonuyla nihai şampiyonda oynayacağız. Hem de izleyicilerin çoğu böyle bir binici DS'sini maxlamış oluyor. O yüzden yararlı bir video olacak. Hem de böyle bir DS ile bu sezon ilk binde bitirebilir misiniz? Yani CRL'de olabilir misiniz? Onu göreceğiz. Hem de DS oynaması da sarıyor. Şimdi ilk rakibe geçelim. Büyük ihtimalle de bence çoğu DS ile dünya ilk binde bitirebilirsiniz. Eğer DS'niz çok saçma değilse yani. Meta DS'si olmasına bile gerek yok. Tabii ilk önce max olması lazım. Hem de atak kartı falan da olması lazım. Onlar önemli. Adam da ne oynuyor? Elektro değil mi? Özellik basalım yoksa kuleye vurmaya devam edecek atıcı. Bak bir tane yapıştırdı. Binici en azından kasırgası çıktı. Deprem hazırda tutuyorum. Ulan bir de felaket varmış. Tamam, bu adamın DS'sini hatırlıyor gibiyim. Köstebek DS'siydi tamam. Daha önce denk gelmiştik bununla. Bir binici girelim dedim. Atıcı, kasırga, felaket kulesi. Kötü bir eşleşme geldi. Ya böyle kötü eşleşmeleri yenmek gerekiyor bazen. Antiden kurtulabilmek için. Elinde hem felaket hem kasırgası yokken attım. Biniciyi vurduk bir tane. Çok şükür bir daha vuramayacağız bence. Döngü dışı belki bırakabilirim de. Şöyle bir tomruk yoksa çok yiyeceğiz. Hatta buzruğunu da atmak zorundayız. Tamam, güzel. Sağlı sollu eşit hasar yemiş olduk. Ben bu adamı kasırgasız yakalarım. Felaketsiz de yakalarım da. Yani bir de üstüne atıcısız nasıl bırakayım? Bu 3 kartı döngü dışı bırakmak mümkün olmuyor. Ama DS'mizin ortalama iksir bedeli çok düşük. Hem de bomba kulesini bilerek ekledim. Çok klasik versiyon olsun diye. Lan keşke daha erken atabilseydik. Neyse, köstebek çok vurmaz zaten. Bir tane goblin vurdu. Güzel de savunduk bence. Bir de insanlar binicinin deprem maxlarken genelde bu kartları da maxlamış oluyor işte. Binicide ne maxlayacaksın? Deprem, tomruk, fişekçi falan yani. Bina kartını top da olur. Tesla da olur. Şimdi atıcısı yokken girsek yok. Felaketi geçemeyeceğiz. Deprem atalım. Atıcıyı çok rahat çıkartabiliyor adam. Harbiden cevabımız yok ona. Fişekçi çalışsa biraz. Güç madenciyi atamam ki bak. Kasırga atıyor işte. Bunu da iyi ayarlamak lazım. Köstebek çok vurmasın. İkinci bomba kulesi. Yine de çok hasar yedik. Yapacak bir şey yok. Anti bize. Özellik. Bir de evrimli bombacısı gibi artısı var. Bravo diyor. Dalga geçmek için bizle. Bu adamın toksik olduğunu biliyorum. Ana kuleyi de açtık. Yani daha ne yapabilirdim ki savunmada? Tekrardan binici. İtliğini yapıyor vallahi bak. Ulan o kadar uyuz kartları var. Ona kasırga atacaksın değil mi? Şöyle ilk önce tomruk. Köstebek hiç vurmayacak bu pozisyonda. Efsane savunduk bence. Bir de bombacıyı kestik. 3 iksire 6 iksiri savunduk hiç hasar almadan. Binici. Atak sırası bizde. Paket de zorluyor bizi.
En azından adamlarda top olunca deprem yıkabiliyor. Felaket 5 iksir tabii. Yıkmaması normal de. O yüzden defansını geçmek zor oluyor şimdi. Elinde felaket yok, atıcı yok. Ama kasırga olacak değil mi? Neyse artık depremle falan vuracağız. O maçın başında bir tane vurdu ya binici. Dedim bir daha vuramayacağız. <laughs> Vurmamız çok zor duruyor. Güzel, fişekçiyi şimdi atalım. Korumaya atacağımı düşündü kuleye de sektirebilmek için de yok. Köprüde kessem. Köstebek yine vurmasın. Sağdan binici. Buna karşı bomba kulesi. Bomba kulesi atmak güzel oluyor. En azından kasırgayla çekebileceğini biliyorsun ya. Yoksa güçlü madenciye falan güvenemem. Kuleye de vurdurtursa hayat biter. Gerçi 3 taç mı atsak buna? Yine çekecek ki o 3 taca. Vur binici. Ulan o da 3 taç bile atamıyoruz ha. Vallahi adamın atıcı geliyor. Özellik hemen. Vurma kuleye. Ya sabır. İkinci bomba kulesi. Evrimli bombacıyı döndürünce vuruyor kasırgayla birlikte. Ne yapalım? Neyse farkı çok açtırmasına izin vermedik. Binici. En azından savunmada kullansın kasırgayı. Atıcıyla tehlikeli oluyor. <laughs> İyi oyundu diyorsun da dur bakalım belli olmaz. Savunabilir miyiz? Abi Tomruk şimdi döndü. Atalım hemen. Oh güzel. Bomba kulesini atmak zorundayım. Kasırga gelecek yoksa. Oh. Çok iyi be. Abi hemen döndürelim. Tomruk. Yok ya. <laughs> Köstebek vurma. Oğlum yarım saniyeyle falan kazandık. Başa bak ya. İt ne oldu? Aldım boruyu. Vallahi. Uyuz ya. Ben bununla çok oynasam anca böyle yakın biter hepsi ya. Vallahi binicinin eşleşmesi de kolay değil ama bunları yenmek lazım. Diğer ekibi de bulduk. Umarım şimdi iyi eşleşme vermiştir. Biniciyle başlayalım bakalım. Az önce zorlu eşleşmeyi yendik. Cehennem ejderi var. Tazı destesi mi geldi acaba? Havaya vuracak bir fişekçimiz var. TSA ile birlikte oynasak rahat ederdik de. Gerçi domuzcuklar. O beklediğim deste olmasın. Ya bu deste harbiden metada oynanıyor ya. Bayağı görmeye başladım. Bak bir de okları atıyor. Vallahi 10 numara savunduk da o balon vuracak değil mi? <laughs> Bir tane vurdu, yapacak bir şey yok. O kadar olur. Özelliği bekletiyorum. O bizden basmamızı bekliyor zaten. Yine basmayacağım. Maçı sal artık.
<laughs> Devam da ediyor. Gerçi belli olmaz, dönebilir. Gelen eşleşmeye bak yine. Adamda balon, domuzcuklar şey var. Oklar. Yani bir şöyle düşünün. Tabii bunu yine savunabilirim ben. Ama maç şöyle başladığını bir düşünün. İşte bomba kulem var. Atıyorsun. Ya domuzcukları atarsın bir zahmet. Bu sefer balona ne yapacaksın? Fişekçi alsan okları var. Yani bir anda bitirebilirdi bizi. Alttan DS'sini hemen çözdük. Fişekçi solda çalışsın. Onu hemen savunabilir. Hatta fişekçiyi öldürmesine izin vermeyelim. Buz büyücü ölsün orada. Deprem. Şimdi bomba kulesi. Bir de şöyle tomruk alsak hepsini vuracağız. Adam herhalde şu an balon atarsa fişekçiye de hemen yetiştiremez. Okları yetiştirse bile evrimli buzuru bir sonraki kart. Ya savunuruz. Önden çıkarsa enayilik yapmış olur. Yine savunmayı güçlendirelim de. Ya binici destesiyle belli bir seviyede oynuyorsan ilk 1000 gelir ya. Onu belli etti yine. Arkadan fişekçi. Ama tabii ilk 200'e girdikten sonra işler değişebiliyor. Hem adam da eşleşmede olunca hata da yapmazsa nasıl yeneyim yani? Mükemmel oynasam bile zor oluyor. Vay, güzel taktik kurdu. Bomba kulesini sola çıkardık da yine savunuyoruz iskeletler. Özellik. Balona dikkat edelim. Gerçi bizim fişekçiyi kesememiş de bu. Güzel. İkinci fişekçi. <laughs> Evrimli barbarlar bekliyordum açıkçası. Adam maçı saldı. Yapacak bir şey kalmadı. İyi oynayınca eşleşmeleri yenmek de kolay oluyor ya. Yani belli bir seviyeye her türlü çıkarsın mesela. Güç madenciyi de atalım. Bakalım hangi deste geldi bu sefer. Bu arada video destek olmak için de like atmayı unutmayın. Böyle videonun burasına kadar izleyenler harbi izleyici olduğu için belki unutmuşsunuzdur, yoksa atarsınız tabii. Tomruk. Evrimli cadı beni korkutuyor. Normal cadıyı fena keseriz de. Özellik. Cadı hemen ölsün. Sağ tarafa da iksir atması lazım. Büyük ihtimalle D mezarlık geldi. Oo, eski versiyon. İskelet ordusu da var. Gerçi evrimli cadıyla çok iyi gider. Soldan binici, sağdan iskeletler. Benim harbiden gözümü korkutan bir evrimli cadısı var. Yoksa mezarlığı deprem atıp tomruk atıp zaten bir şeyler çıkartabiliyorsun. Ama adamda da kar topu olduğu için biniciyle hemen vurmak kolay olmayacak. Onun da destesi hızlı dönüyor aslında. Evrimli cadıyı hemen döndürdü. Tomruğu atalım. Orada bizim güçlü madenci boşuna ölecek bu arada. En azından özellik basalım. Sağ tarafa da bir şey harcayacak.
Şimdi en önemli savunmayı yapmamız lazım. O evrimli buzuru şimdi. Minyonlar ölecek. Güçlü madenciyi döndürdük. Atalım öldürelim. Oh güzel. Vallahi 10 numara savunduk da hep böyle savunabilir miyiz acaba? O evrimi buzuru atlamasaydı minyonlara sıkıntıydı. Neyse ki özelliğini de şeyi geri verdi. Oh güzel. Binici bir tane vurdu. Evrim fişekçi sen de vur. Hatta onu tanklayalım kuleye karşı. Evrimli fişekçi de iyi çalışıyor. Vur kuleye de vur. Tamam biraz sektirdi. İyi hasar verdik. Depremle de vuralım bir yandan. Ama ikincisini döndürmemiz gerekecek. En azından mezarlığı için. İlk önce aslında fişekçi atsak. Okları döngü dışı bırakalım. Bomba kulesi. Tamam depremi döndürdük. Bir de tomruk atarız. Hem cadı da ölecek. Tamam adam akıllı vuramadı bile. Savunmada hata yapmayalım. Güç madenci şimdi kritik. Ne zaman evrimli cadıyı döndürse o zaman kritik gelebiliyor. Yoksa sıkıntı yok. Çok iyi. Yine minyonları keselim. Bir sonraki kart tomruk, onu da döndürelim. Gerçi gerek yok. Güzel. Binici atalım bir yandan. Şöyle bir tomruk. Tamam yine bir şekilde savunuyoruz ya evrimli cadıyı. Fişekçinin vurası gelmemiş ki. <laughs> Kameraya çeker gibi harbiden. Özellik. Adam şimdi farklı pozisyonlar deniyor. Biniciyle biraz vursak be. Yine kartopu yüzünden vuramayacağız. Sağdan fişekçi, iskelet ordusu gelebilir. Keşke daha erken atsaydım. Yine geldi baş belası. Adamsın evrimi buzuru atladı güzelce. İkinci fişekçi. Adam iki tane dev yaptı bu arada. Güç madenci yeterli olur. Sağ tarafa bomba kulesi. Bir yandan özellik basalım. Soldan da iyi vurmuş yine. Nasıl vurdu o kadar? Oo, iskelet ordusunu güzel attı. Elde de tomruk yok. Güzel savundu ama şimdi tekrardan binici. 3 kart döngüsünün gözünü seveyim. Hızlıca döndürüyoruz biniciyi. Yok ya, kar topu başımıza bela oldu. Geçemiyoruz savunmasını.
Tekrardan binici. Son 30 saniye. Tam zamanında bir deprem. Evrim buzruğu atla. Özellik sola. Özelliği de güzel bastık. Adam da okları güzel attı. Tamam ya, evrimli cadıyı kesince harbiden rahatlıyoruz. Maçı bitirdik artık. Güzel, zorlu eşleşme değildi. Dediğim gibi yakalanmadıktan sonra sıkıntı yok. Bunu yenmesi çok daha rahat oldu hele ilk maça göre. Güzel maçlar döndü ya. 3'te 3 yapmış olduk. Gelen eşleşmeler de bu şekildeydi. Harbiden garip eşleşmeler de geldi. Binici destesi çalışıyor. Benim hoşuma gitti deste. Eğer böyle bir desteği mainlediyseniz yine kullanmaya devam edebilirsiniz. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Desteklemek için like atıp abone olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.